Test 13 birinci sorumuz arkadaşlar. Diyor ki aşağıda epidermis ve peridermis hücrelerinin farklılaşmasıyla oluşan iki yapı şematize edilmiştir. Yukarıda verilen yapılarda özelliklerinden hangileri ortaktır? Şimdi bu yapılar nedir? Epidermisten farklılaşan stoma, peridermisten farklılaşan lentiseldir. Diyor ki tamamen canlı hücrelerden oluşma. Stoma hücreleri canlı hücrelerden oluşur ama lentisel cansız hücrelerden oluşur. Bu ortak değil. Örtü doku tarafından oluşturma. Evet, epidermis ve peridermis örtü dokudur. O yüzden bu ortak. Bitkide gaz alışverişine yardımcı olma. Bu da ortaktır arkadaşlar. İkisi gaz alışverişine yardımcı olur. Fotosentez yapabilen hücrelerden oluşma. Stomada var bu özellik ama lentiselde yoktur. O yüzden cevabımız 2 ve 3 olacak, B seçeneği. Test 13 ikinci sorumuz. Meristem hücrelerinin özellikleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Sürekli bölünebilme yeteneğine sahip farklılaşmamış hücrelerdir. Evet, meristem hücreleri başka dokulara farklılaşabiliyorlar. Ama kendileri farklılaşmamıştır. Sürekli bölünebilir. Doğru. Kofulları yoktur veya çok küçüktür. Koful yaşlı olan hücrelerde bulunur arkadaşlar. Genellikle su depo etme, atık depo etme gibi görevleri vardır. Dolayısıyla bunlar sürekli bölündükleri için genç hücrelerdir. Kofulları ya çok küçüktür ya da hiç yoktur. Sekonder çeper yapısı gözlenmez. Meristem dokuda evet sekonder çeper yapısı, yani şimdi bir hücre yaşlanınca ikincil bir çeper oluşuyor. Meristem hücreleri de genç hücreler olduğu için ikincil çeper oluşmuyor bunlarda, doğru. Klorofil geni bulunmadığı için fotosentez yapamaz demiş. Arkadaşlar meristem hücreleri şimdi fotosentez yapamaz, doğru, ama gen bulunmadığı için değil, gen var. Gen aktif değil. Tamam mı? O yüzden Denizli seçeneği yanlış olacak. Birçok dokuya dönüşebilen hücrelerdir. Evet, meristem doku hücreleri temel dokuya, örtü dokuya, iletim dokuya dönüşebilir. Doğrudur. Cevabımız D seçeneği olur. Test 13 3. sorumuz. Bitkilerde suyun kaybedilme yöntemleri terleme ve damlamadır. Damlama ile kaybedilen sıvının içerisinde moleküllerinden hangilerine rastlanır? Arkadaşlar damlama sırasında bitkide <clears throat> damlamanın içerisinde su bulunmak zorunda zaten, mineral de bulunur. Ama üre ve glikoz bulunmaz. Terleme ile kaybedilen suyun içerisinde de sadece su vardır. Mineral bulunmaz. Tamam, bunu unutmayın. Terlemede sadece su, o da gaz halinde atılıyor. Damlamada mineral ve su bulunur. O yüzden cevabımız 2 ve 3 olacak.
Test 13 dördüncü sorumuz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Monokotil ve dikotil otsu bitkilerde kök enine kesiti aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Şimdi monokotile bakın, bir de dikotile bakalım. Diyor ki buna göre monokotil ve dikotil bitkilerin kök yapısıyla ilgili. Arkadaşlar ortak olan yapıya baktığımızda bakın korteks ortak, epidermis ortak, daha sonra endodermis ve pericycle ortak olarak bulunuyor. Floem, ksilem ortak olarak bulunuyor. Ama vasküler kambiyum dediğimiz demet kambiyum ya da sadece kambiyum olarak isimlendirebiliriz biz. Kambiyum ortak değil, dikotillerde var ama monokotillerde yoktur. Diyor ki <clears throat> ifadelerinden hangileri doğrudur? Endodermis ve pericycle tabakaları her iki bitki çeşidinin kökünde de ortak bulunur. Evet, ortak olarak bulunduğunu gösterdik. Doğru. Monokotil bitkinin kökünde kökte öz bölgesi bulunurken dikotil bitkinin kökünde öz bölgesi bulunmaz. Bakın öz bölgesi dediği şu sarı bölge. Burada göstermemiş, hani öz bölge olarak göstermemiş ama floem ve ksilemin içinde dağınık olarak bulunduğu bölge öz bölgesidir arkadaşlar. Dikotil kökte öz bölgesi yoktur. O yüzden bu da doğrudur. Bazı monokotil bitkilerin köklerinde vasküler kambiyum bulunabilir. Hayır, monokotillerin hiçbirinde vasküler kambiyum yoktur. O yüzden bu yanlış olur. Doğru olanı sorduğu için cevabımız D seçeneği olacak. Test 13, 5. sorumuz. Bir yaprağın enine kesiti aşağıda verilmiştir. Buna göre kesitte yer alan numaralandırılmış kısımlardan hangileri atmosferin oksijen oranını artırıcı faaliyet göstermez? Bakalım arkadaşlar, ilk önce numaralandırılmış kısımları isimlendirelim. Bir nedir? Kütikula. 2. Epidermis, üst epidermis. 3. Palizat parenkiması. 4. Bakın burası dış tarafa bakıyor. Nedir? Floemdir. Floem. İç tarafta şu kırmızılı olan yerde ksilemdir. 5 numara alt epidermistir. 6 numarada da burada stomayı gösteriyor. Şimdi bunlardan hangileri fotosentez yapıyor? Stoma ile palizat parenkiması, yani 3 ve 6 yapıyor. Geriye kalanlar fotosentez yapmadığı için atmosferin oksijen oranını artırmaz. O zaman cevabımız 1, 2, 4 ve 5 şeklinde olacak. Yani C seçeneği olur arkadaşlar. Test 13 6. sorumuz. Bir biyoloji öğretmeni yapmış olduğu yazılıda aşağıda verilen soruyu sormuştur. Aşağıda verilen tabloda yer alan numaralı yerleri uygun şekilde doldurunuz. Buna göre yazılı sorusunun cevap anahtarı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bakalım. Hücre yapısı stoma canlı demiş, hidatot canlı demiş. Lentisel nedir? Cansız hücrelerden oluşur. Bulunduğu bölge stoma nerede bulunuyor arkadaşlar? Epidermis, değil mi? Fotosentez stoma yapıyor, lentisel yapıyor ama hidatot yapmaz.
Açıklık durumuna baktığımızda stoma açılıp kapanıyor. Hidatot sürekli açıktır. Lentisel de nedir? Sürekli açıktır arkadaşlar. Dolayısıyla cansız, epidermis yapamaz, sürekli açıktır olacak cevabımız. Yani A seçeneği olur. Test 13 7. sorumuz. Bir araştırmacı stoma ve hidatotlardan bitkiye alınan ve bitkiden dışarı verilen maddeleri araştırmaktadır. Bu araştırmacının stoma ve hidatotlarda olaylarından hangilerinin ortak olarak gerçekleşmediğini gözlemesi normaldir. Şimdi arkadaşlar stoma ve <laughs> konuşamadım. Stomadan ve hidatottan sıvı halde su giriş çıkışının olması. Bakın hidatotlardan sıvı halde su çıkabilir ama stomalardan sıvı halde çıkamaz. Bu ortak değil. Oksijenin alınıp karbondioksitin verilmesi. Şimdi oksijenin alınıp karbondioksitin verilmesi için canlı hücrelerden oluşması lazım. Hidatot da canlı hücrelerden oluşmadığı için ne olacak? Ortak değil. Mineral tuzlarının dışarı verilmesi. Mineraller hidatotlardan dışarı veriliyor ama stomadan dışarı verilemiyor. O yüzden bu da ortak değil. Dolayısıyla hiç ortak olmayan hepsi arkadaşlar, cevabımız E şıkkı olur. Test 13 8. sorumuz. Çift çenekli otsu bir bitkide gövdenin enine kesitinde bazı yapılar numaralandırılarak verilmiştir diyor. Buna göre şekilde gösterilen yapılarla ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Önce biz yapıların isimlerini yazalım. Burada K harfiyle gösterdiği en dış tabaka olan epidermistir. L harfiyle gösterilen floemdir arkadaşlar. Floem. M harfiyle gösterilen bakın iç tarafta bulunuyor ksilem. N harfiyle gösterilen de enine kalınlaşmayı sağlayan nedir? Kambiyum. Biz buna vasküler kambiyum, demet kambiyum bu şekilde de söyleyebiliriz. Diyor ki K korteks olup periderm tarafından oluşturulur. Arkadaşlar K korteks değildir bir kere. K epidermistir. En dış tabakayı göstermiş. Eğer yeşil tabakayı göstermiş olsaydı evet doğru derdik. Ama bu yanlıştır. N kambiyum olup iletim demetlerinin düzenli dizilmesini sağlar. Evet, kambiyum iletim demetlerinin düzenli dizilmesini sağlıyor. 3'te diyor ki L floem olup organik besin taşır. Evet, L için floem dedik. Organik besin taşıyor. Doğru. M ksilem olup inorganik madde taşır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bize doğru olanları sorduğu için cevabımız E seçeneği olacak. Test 13 9. sorumuz. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi soymuk borularına ait değildir? Soymuk boruları dediği floem. Bölünemeyen canlı hücrelerden oluşur. Doğru arkadaşlar, canlı hücrelerden oluşur ama bölünme özelliğini kaybetmiştir bu hücreler. Madde taşınmasında ATP harcanmaz demiş. Bu yanlıştır. Çünkü organik madde taşıdığı için bu madde taşıması sırasında ATP harcanabilir. O yüzden bu yanlış. Besin maddelerinin taşınması çift yönlüdür. Evet, kökten yapraklara ve yapraklardan köke doğru gerçekleşiyor. Pardon, şu doğru olacak.
Ve arkadaş hücresi ve kalburlu borulardan oluşur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Hücrelerin bazıları çekirdek ve organellerini kaybederler. Evet, taşımanın daha rahat gerçekleşebilmesi için kalburlu boru hücrelerinden çekirdek ve organeller kaybolur. Doğrudur. Cevabımız B seçeneği olur.